Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zamandır çekmeye çalıştım. Videonun oyununu oynayacağız. Yani Dinosaur babaların burada olduğu yer. Herkes benden büyük ama bu umurumda değil çünkü sonuçta ben de bir dinozorum, benden küçükler de var. Ama oyunun kasması beni hiç mutlu etmedi. Bir tek şu bücür kasmıyor. Ve gördüğünüz gibi kontrol şeyinin hemen üstünde açlığım vesairem var. Uyumayı sevmiyorum. Yap. Bücür. Bu daha da bücür ama neyse. Çok acıkırsam hepsini keserim. Ya da dişlerim. Mantıklı. Bunlar güçlerden yoluna çekiliyor. Güçlerden yollarına çekiliyor. Ben onlardan güçlüyüm. Bücür. Herkes dövüşüyor. Hayır. Yapma dedim. Bırak. Bırak. Lan. Kim mi? Yani benim olduğum bu. Bununla hiç uğraşmayacağım. Direkt şey yapacağım. Şunu alacağım. <clears throat> Ya da tam tersine daha bücür bir şey olabilirim. <laughs> Çünkü benim gizli yerim var. Ben gizli yerime gidiyorum. Bücürleri yakın. Beni yakalayamaz ki, ben uçuyorum. Bay bay sizi gidip nooblar. Bu minicik deliğe giyemiyorsunuz. Çünkü çok büyüksünüz. Ama sen giyebiliyorsun. Lütfen bak, çok küçüğüm. Hiçbir şeyim yok. O yüzden buraya sığınmaya geldim.
Ya sesi değişikmiş ya. Bu niye böyle durdu? Acıktığım zaman çıkayım. Ben bunu zorla almıştım ama hiçbir işime yaramadı. İyiyim demek şuşadı mı? Ne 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 ne. Dur. Ne vuruyorsun? Cüle yapamaz, ben gidiyorum. Ama koşarak oraya gidemeyeceğim. Gitmem lazım. Dur. Dur, basma bana. Uçarak git lan. Başka türlü olmayacak. <laughs> Çok küçüğüm diye yapıyorlar sanırım. Çok minik olduğum için kimse bana aldırış etmiyor. Çünkü hiçbir şey yapamam. Oysa olsa 15 yaparım. Bu niye bir türlü bitmiyor ya? Sadece susuyor. Ha gayret susuyor ya. Ben gidiyorum. Su içeceğim. Acaba ben istemeden de olsa yemek mi yiyorum ya?
Şimdi seni eseyim mi? Ha, sen büyüksün. Çok saçma. Ya! Demek öyle he? O zaman ben hala olamıyorum. Sakin ya. O zaman ben ne olacağım? Oo, hu hu. Neyse. Şaka mı lan bu? Heh, sonunda. Ya. Niye please? Zaten neredeyse burada gebereceğim gibi bir şey. Çok küçük. Ne yapıyorum? Ha ha. Hey Bücü, ne yapıyorsun burada? Ya canımı... Şaka mı lan bu? Bu kuyrukla vuruyor. Ben kuyrukla ne yapabilirim ki? Git. Hey, şimdi bakalım bir de buradan gidebilecek miyim? Ha, tamam, gittim. Geçtim yani. Ve kanalı kapatmıyorum. Hala biraz vaktim var. Hi hi. Hi hi. <clears throat> Evet bak mesela bu daha hızlı açık. Ekranı karartmanıza izin vermiyorum. Heh. Ben de mama yerim. Durduğum yerde bile stamina gidiyor ya. Uyu. Öldüm ben. Be. Be. Yani sesi çok değişik bunun. Ben gidiyorum. Burası hayırsız. Ama mecbur gideceğim. Çünkü susuzluğum. Ya ama bu nedir ya? Kuyrukla niye vuruyorsun? Öyle olur. Bücür. Aa, dövüşürken istemeden de olsa şey yapmışım. He, beni öldüreceksin de ne geçecek? XP mi kazanacaksın? Bırak beni. Otçulum ben. Git onları ye. Az biraz daha bir başına eğseydin ya. Neyse bay bay.